Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi A Y T'de çıkmış diziler konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan bir A N geometrik dizisi için A bir eşittir bir bölü iki artı R, A yedi eşittir A beş artı on iki çarpı A üç eşitlikleri veriliyor. Buna göre A sekiz kaçtır demiş. Bu soruyu nasıl çözebiliriz arkadaşlar? Bakın bize ne demiş? A yedi eşittir A beş artı on iki çarpı A üç demiş. Ben buradaki A beşi de A yediyi de A üç cinsinden yazmış olsam her iki taraftaki A üçler gidecek gibi geliyor bana. O halde bu işlemimizi yapalım dedim. Bize ne demiştik? Geometrik dizi demiştik. Geometrik dizide A yediyi A üç cinsinden nasıl yazabiliriz? A yedi eşittir A üç dedim. yediden üçü çıkarıp R üzeri dörttür dedim. Aynı şekilde A beşi A üç cinsinden nasıl yazacağım? A beş eşittir A üç dedim. Çarpı dedim. R üzeri beşten üçü çıkarıp iki dedim. Hemen bunları eşitlikte yerine yazacak olsam ne olacak? A yedi yerine A üç çarpı R üzeri dört yazdım. Eşittir. A beş yerine A üç çarpı R üzeri iki yazdım. Artı on iki çarpı A üç dedim. Sol tarafa hiç dokunmadım. A üç çarpı R üzeri dört olarak bıraktım. Sağ tarafta görüyorsunuz ki A üçler var. O halde A üç parantezini aldım. Burada R kare kaldı. Artı burada on iki kaldı dedim. Her iki tarafta da A üç olduğundan dolayı her iki tarafı A üçe böldüm. Böyle bir durumda karşımıza nasıl bir sonuç çıktı? R üzeri dört eşittir R üzeri iki artı on ikidir dedim. Bu denklemi nasıl çözebiliriz? Hepsini bir araya getireyim dedim. R üssü dört, R üzeri iki diğer tarafa eksi geçti. on iki diğer tarafa eksi geçti. sıfırdır dedik. Bu tarz denklemleri nasıl çözüyorduk arkadaşlar? Değişken değiştiriyorduk biliyorsunuz. Nasıl değişken değiştirelim? R üssü iki y olsun dedim. Böyle bir durumda R üssü dört ne olacak? Y üzeri iki eksi R üssü iki yerine y yazdım. Eksi on iki eşittir sıfır dedim. Hemen dedim ki on iki dört ile üçün çarpımıdır. Büyük olan eksi olsun çünkü ortadakinin işareti eksi. Küçük olan artı olsun dedim. Hemen bir kontrol ettim. Eksi dört artı üçün çarpımı eksi on iki, toplamları eksi biri veriyor. Buradan y eksi dört sıfırdan y'mizi dört bulduk. Y artı üç sıfırdan y'mizi eksi üç bulduk. Biz y diye niye demiştik? R kareye demiştik. E bir sayının karesi asla negatif olamaz deyip bunu iptal ettik. Böyle bir durumda R karemiz dörttür dedik. Buradan R kare dört ise R'miz iki de olabilir dedik. Eksi iki de olabilir dedik. Hemen A biri bulmak istediğimde ne yapacağım? bir bölü iki ile R'yi toplayacağım. R'mizi eksi iki alırsak gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar A birimiz negatif çıkacak. Bize ne demişti? Bütün terimleri pozitif. O halde R'mizin eksi iki olamadığını da gördük. O halde R yerine iki yazacak olursak A birimiz ne çıkacak arkadaşlar? bir bölü iki artı ikiden iki kere iki dört, bir daha beş deyip beş bölü iki olduğunu gördüm. Bana bu arkadaş neyi soruyordu? A sekiz soruyordu. A biri bildiğim için A biri kullanacağım. A sekiz eşittir A bir dedim. Çarpı R üzeri sekizden biri çıkarıp yedidir dedim.
A bir yerine beş bölü iki yazdım. R'nin iki olduğunu biliyordum. iki üzeri yedi dedim. Buradan baktım, bakın iki üzeri yedi var, altta iki var. Tabanlar aynısı üstler çıkarılır deyip beş çarpı iki üzeri yediden iki üzeri biri çıkarsam iki üzeri altıdır dedim. beş çarpı iki üzeri altı da altmış dörttür dedim. altmış dört ile beşi çarparsak da üç yüz yirmidir sonucuna ulaştım.